Selamlar sevgili dostlar. Umarım iyisinizdir. Sağlık sıhhat yerindedir. Ee, iş arıyorsanız güzel iş fırsatları sizinle olur. Umarım çalıştığınız ekiplerde emeğinizin karşılığını alıyorsunuzdur. İyi yöneticileriniz, iyi çalışma arkadaşlarınız vardır. Umarım, umarım. Ee, bugün arkadaşlar biraz daha non-teknik, yani teknik olmayan bir konuyla birlikteyiz. Ee, ufak böyle tatlı bir session yapacağım. Buradaki aslında amacım size e, özellikle bu son zamanda çok fazla geliyor işte abi. Sen olsan nasıl olurdu, işte bu yeniden başlasan nasıl başlardın gibi sorular aslında tamamen doğaçlama. Bu soruları aslında A I ile hani create yaptım ama bilerek önden çok bakmadım ki sorulara. Gerçekten senle ben sanki o gün o an sorsan nasıl cevap verirdik edasında bir içerik üretiyor olacağım. Ve elimde yaklaşık sekiz dokuz tane soru var bu şekilde. İşte üniversite başlangıç noktamdan itibaren hızlı hızlı size biraz özet vererek çok da sıkmadan anlatıp size en azından bir yol göstereceğim. Ayrıca de bugün e, genel olarak zaten her zaman bir, e, doğum günümde bir paylaşım yapıyorum. Yine doğum günümde siz bana hediye vermeyin, ben size hediye veriyorum. <laughs> E, bu şekilde en azından bir anlamlandırma yapalım diye başlıyorum arkadaşlar. Şimdi hızlıca dediğim gibi yaklaşık dokuz tane sekiz tane başlığım var ana konteksti. Bu neler yapmalıydım, e, neler neler yapardım yani aslında. Bir sonraki de neler yapmazdım şeklinde anlatıyor olacağım. Şimdi buradaki anlatmak istediğim şey aslında gerçekten o e, ilk başladığım T A'nın, yani ilk başladığım ben e, özellikle ilk sorudan direkt başlarım, hatta oradan gireyim. Nereden başlamalıyım? İşte yirmi yaşındaki üniversite bu birinci sınıf yazılımı nereden başlamalı? Şimdi ben burada kendimi referans ettim de ben gerçekten üniversite sıralarında başladım birinci sınıftayken. Şimdi şu çağa göre cevap verecek olacağız. Önemli olan bu çağ arkadaşlar. Bu çağda, bu dönemde A I ile birlikte kapışmadan aslında yapay zekanın gelişimini takip ederek bu yapay zekanın aslında ben şu anki kullanım senaryolarına bakarak elimden geldiği kadar daha fazla e, framework veya daha fazla dili anlamaya, kullanmaya, yorumlamaya çalışıyordum şu dönemde özellikle. E abi işte gidiyor, gidecek. Bunu biz de görüyoruz ama ben özellikle sizin yerinizde olsaydım ki o dönemlerde ben hackathonlara katılmaya çalışıyordum. İşte coding şeylere katılmaya çalışıyordum. Öğrenmek, bilgi biraz daha sıkıntıydı ama şu an İngilizceden bilmem neyine her türlü öğrenip globale çıkmak, globalde oynamak mümkün. Elimden geldiği kadarıyla ben üniversite sırasında ilk başladığımda buna bakardım. Özellikle şu dönemde kendimi böyle bir takım kurslar, bir takım insanlar veya bir takım şeylerden ziyade e, o daha cross functional dediğimiz noktaya uyum sağlamaya çalışıyorum. Yani eskiden kalan bir şey var. İşte bir dil bir hepsine yeter. Artık o da eskimiş oluyor. Çünkü şu çağın gerekliliğinde aslında bu da çok önemli bir başlık değil. Hani sonuçta bir dil öğrenmek tabii ki önemli ama bakıldığında bir sürü aslında framework veya dili çok rahatlıkla artık anlayıp e, yorumlayabiliyorsunuz kendi içerisinizde. Ondan dolayı ben olsam şu an başlasam A I tool'larının arka planına da bir tık girerdim.
Ön tarafta da aslında frameworkler ve diğer dillerle birlikte kendime bir takım yeni yapılar kurardım. Backend'den frontend'ine hepsini. Ha. Burada örnek olarak ne yapardım? Araştırmalarım sonunda bulacağım en önemli noktalardan bir tanesi, hep paylaşıyorum. StackShare üzerinden e, şuraya açayım. StackShare U I e, Framework diyeyim, şöyle çıkmadı ama. Heh. Şu StackShare'den arkadaşlar, özellikle bu çağda mesela bakın şu StackShare'de tool'ların üzerinden şirketleri bulup şirketlerin kullandığı işlemleri yapıp kendim burada iyi bir hazırlığa girerdim. İyi bir kullanıcı olurdum yapay zekayı ve bunu yorumlayarak kendi işlerime çevirirdim şu an olsaydım. Ee, işte burada önemli olan şey var tabii, bu ilk başlangıçta özellikle bu çok bence şu an e, popüler başlık. İlk nasıl başladın, işte ilk altı ay neler yapardın, hangi üç şeye odaklanırdın gibi bir başlığı düşünecek olursak. Şimdi burada şöyle bir nokta var. Şunu şuradan açayım. Özellikle arkadaşlar, yani tabii yine dediğim gibi kendi dönemimde tabii bu işler dediğim gibi bu kadar data yoktu belki ama daha iş anlamında daha kolaydı tabii ki. Biraz öğrendiğinde çok rahat bir yerlere bir şey, mesela bir backend framework öğrendiğinde backend dilleri bir yere giriyordun. İşte frontend, işte mobilleri çok biraz daha iş imkanı belki azdı ama daha kolay. Tabii şu anki çağda tam tersi bir duruma geldik. İş imkanları oldukça az gözüküyor. Tabii ki az, o azalma durumu oluşacaktı zaten. Bu normal. Zaten o kadar fazla değildi. Yani ondan dolayı birazcık aslında şayet e, özellikle ben o ikinci, yani başladığım serüvende de arkadaşlar daima işte LinkedIn veya mesela işte bu işi kimler yapıyor? Bu işin arka tarafında gerçekten bu işin emekçileri kim? Bunların peşine gitmeye çalıştım ben hep. Tabii bu durumda işte o dönemki sosyal medyaya baktım, işte neler yapabiliyor bunlara baktım. Ben özellikle o iki altı ayda ben kendi çapımda bir algoritmik öğrenmemi arttırıp coding'e bir takım mesela backend'den başlayarak girmiştim. He. Şu an olsa ne yapardım yine ilk altı ayımda? Ben kesinlikle yine arkadaşlar e, frameworklerin ve dillerin arasından bir tanesini seçip öncelikle kendime bir dili veya bir noktaya aşina ederdim hızlıca. Yani bu okey tamam, yapay zeka bu işin içerisinde olacak ve benim yandaşım olacak, birlikte yürüyeceğiz bu yolu ama o yolu yürüdüğüm şeyin de ben arka tarafını veya neler yapabileceğini veya bu e, periyotta arkadaşlar yorum yeteneğimi daha fazla geliştirdim. Yani mesela bir sistem engineering'i ben okurken mesela ben o altı aylık periyotta bir yandan coding skill'imi tabi basit basit language'ları işte ne bileyim C Sharp, Dart, işte Dart herhangi bir dili Swift'te öğrenirken bir yandan da sistem architecture'larını bu A I tool'larıyla birlikte kurup aslında ben ben kesinlikle e, daha böyle e, o anlamı tabi anladıktan sonra, tabi şimdi bu ilk girdiğimde de biz e, fotoğrafla bir editör arayan adamdım. Yani orada anlamadığımız için hangisi açılıyor, millet daha önden girmiş vesaire zordu. E, şimdi onun için bir şey diyemiyorum ama kendimi şu an koyuyor olsaydım ve o günkü periyodumda kesinlikle ben o yapay zeka tool'larını, e, yorumlamalarımı ve fikirlerimi geliştirme üzerine büyütürdüm.
Ee, bu noktada ben ne kadar kendimi bu öne geliştirebilir, fikirlerimi arttırabilirsem ya bir product yapmaya çalışacak şekilde ilerlerdim, bir ürün çıkartırdım veya gideceğim şirketlerde veya çalışacağım yerlere fikir ve yorumlarla giderdim. Kendime ekleyeceğim e, mimarilerle vesairelerle bu şekilde buraları yorumlayarak arttırmaya çalışırdım. Ama ikinci ilk altı ayda kesinlikle bu sefer başlasaydım bir dil, bir framework'te kesin uzmanlaşırdım. Yani uzmanlaşırdım dediğim en azından herhangi biri olmadan uzmanlaşırdım. Eskiden birinin de şey, şu an birisi olmadan uzmanlaşma, bir şey çıkarmaya gidebilme imkanım var. Bu yorumlamalarımı kazanmaya ve görmeye çalışırdım. Bir yandan da özellikle İngilizcemi çok arttırırdım elimden geldiği kadarıyla. Hatta belki diğer dillere de şu an girilebilir. Ee, ve günün sonunda o ilk altı ayda arkadaşlar projeye bir proje yorum yapabilir. İşte mesela e, herhangi bir e, Bootstrap, e, herhangi bir siteden bir app gördüğümde, bir app, e, web gördüğümde veya bir şey gördüğümde bunun backend'i stack share, abi buraya bakmam lazımmış. İşte e, bir yerlerden uygulama geliştirmem gerekiyorsa şunları yapmam lazım. Figma'yı açıp bir tasarımı gördüğümde bunu bunu yapacağım diyebilecek noktaya gelmem lazım. Ve şu an kesinlikle şey yapardım. Yani kardeşim bu her şey A I'dır. A I'dan alacağım. Bu beyni bunu ezberlettiğim sürece o yorum yapmayı kaybedeceğim bildiğim için tabii ki konuşur ama kendim de yorum yapmayı kazanmak adına okumaya, araştırmaya devam ederdim var olan sistemleri. Bu sayede kendimi geliştirirdim. Eğer şu an olsaydım kesinlikle böyle yapardım. Her zamanki arkadaşlar o serüvendeki en, kendi serüvenimdeki en önemli nokta ee, şuradan açayım şunu bir daha. Ee, özellikle yani neydi onun adı, e, yapay zeka veya e, kendi serüvenimde oluşturduğum en hani başardığım veya başarmaya çalıştığım nokta o yorumlama, o gelişimi sağlamak adına okumak olmuştu. Okumaktan şu an hiç vazgeçmem. Yine vazgeçmem. Şimdi daha agresif okurdum. Hatta en azından e, okuma, anlama ve yorumlama noktasında birlikte tartışabileceğim bir insan hep var. Yani bir, bir varlık var, yani bir olay var ortada daha doğrusu. Bu çok önemli. Şimdi e, tabii ki bu bir de kulüpçülük olayı var. E, bu kulüpçülük olayı, hangi kulüplere katılırdın? Özellikle tabii üniversite çevresini ben hep referans alıyorum. Ben kendimden aldığım için, çünkü ben oradaydım. Ben size olmadığım yeri anlatamam. Ben olduğum yeri söylüyorum. Ben kulüp işlerinde hatta bir dönem başkanlık, işte o kulübün e, böyle çok iyi etkinliklerinde etkinliği de yaptık hatta döneminde. Onların da nasıl arka tarafı olduğunu biliyorum. Şu an olsa arkadaşlar ben yine kulüplere katılmaya taraftar olurdum. Ama ben kulüplerin, özellikle üniversite kulüplerinin birçoğunun e, biraz daha böyle amacının dışında yani e, olduğunu çok gördüğüm için, yani ve amacının dışına çeviren insanların da çok içeride olduğunu gördüğüm için, yani birebir de gördüm, çok şey oldu. Bunu gerek siyasi çıkarlar diyebilirsiniz. Buna gerek, ha, siyasi dedim, gerçekten siyasi burada. Buna gerek e, bir takım ilişkisel çıkarlar diyebilirsiniz. Hani bunlar e, kadın erkekli olmak üzere veya İşte bir türlü bir sürü şeyler var. Yani bir işte bir yazılım software kulübü altında olmayacak tabii ki üniversite şamataları da bunlar da var. Şimdi bu kulübe katılma amacı önemli. Kulüpte ne öğreteceğin önemli ve kulüpten ne alacağın önemli. Buna çok dikkat ederdim ben.
Ona göre şayet şu anki oluşumda varsa bir kulüp veya varsa bir şey, birleşmeye çalışırdım. Dönemin en büyük başlıklarından bir tanesi de arkadaşlar birleşmek. Yani bir e, ortamda, bir toplulukta yani bir ürünü tek başına ürettim. Abi ben bir şey yazdım falan. Herkes artık şeyin farkında. Onu senin yazmadığını veya o tecrübenin sana yetmediğini farkında. Belki kendi yeteneğine bir şey. Ama şu anki olay mesela ben bir işte ürünü ürettim, şu kartı ürettim ve bunu on kişi yan yana gelip bu fikirleri birleştirip on x güçle artı buna da yapay zeka tool'larını ekleyerek yaptık ve ortaya böyle bir ürün çıkardık demek e, çok önemli. Ben daima zaten vurguluyorum. Takımca bir şey yaptım demek her zaman satabileceğim bir fikirdir. Yani bir işe girerken veya bir görüşmeye girerken takımca yaptım dersen sana birileri bir takım saygılaşma, saygı artar ama öbür türlü sıkıntılı. E, ben olsam arkadaşlar kulüp ismi vermiyorum, kulüp ismi hatırlamıyorum ama benim bakacağım şey kulübün niteliği ve niceliği, ne yapacağı veya kulüpte ne üretileceği. Ha, ben ama çok dümene geleceğini düşündüğüm için muhtemelen bir yerden sonra ayrılırdım. Ama muhtemelen yine yazılım kulüplerinde yazılıma gönül vermiş bir şey, bir tekilde bir şeyler yapmak isteyen insanlar varsa bunların yanına giderdim kulüplerde. Ben giderdim. Gittim de ben kendi zamanımda başardım, yine giderdim. Ha abi hiç gitmeyen agresif arkadaşlarımız da vardı. Hiç bana ne ya, ben kendi, o da bir tavır ama ben giderdim. Yine olsa yine gitmeyi tavsiye ediyorum. E, günlük ideal süre ne olurdu? Tabi bu da çok fazla geliyor. Bu sorunun sanırım en e, sorulmayacak kişisi benim uzun zamandır. Yani o birinci sınıftaki o üniversite sınavında başlayıp işte kazandık, işte oraya gittik falan, soft yazılıma başladığım ilk günden beri düşündüğümde arkadaşlar gerçekten çok uzun süreler çalıştım. Yani özellikle korona dönemiyle iş anlamında hem proje yapıyoruz hem bir şeyler yapıyorduk vesaire derken e, çalışma sürelerimiz oldukça fazla arttı aslında. Zaten onun da burada karşılığı şurada gördüğünüz gibi yemyeşil bir dünya bizim içerisinde burada şu an benimle birlikte. Şöyle kısaltırsam böyle biraz daha sığar şuraya aynen. Şimdi ee, bu noktada benim önerim şu arkadaşlar. Günlük ne kadar çalışacağınız limiti sizsiniz. Bu limitte ben olsam yine yapacaktım ve yaptığım şey şu oldu. Çok çalışmayı zaten referans aldım. Ben de o arada tabii üniversite derslerinde de çalışıyordum. Bu da bir başlık. Ama ben olsam şu an yine çok çalışırdım. Ee, özellikle tool'ları kullandığım periyotta ama e, bu çalışma serüveninde arkadaşlarıma veya yapacağım yan işlere, işte belki bir İngilizcedir, belki bir sosyal aktivitedir, bunları dışarı bırakmazdım. Yani ben olsam o zaman yapmıştım, bununla yine aynısını yapardım. Çok çalışırdım. Çok çalışırdımdan kasıt ne? Bu kişiye göre değişir ama işte yirmi dört saati varsayıyorsak işte günde beş altı saat belki bu uyku, e, bu uykunun ardındaki bütün saatler çalışmaya giderdi benim açımdan en azından. Çünkü ben o şekilde çalıştım. Yine o şekilde çalışırdım.
Ee, ve bu çalışmaktan da mutlu olurum. Çünkü sonucu ortaya çıkartıyorum. Ben yine olsa yine aynısını yaparım. Şu çağda özellikle daha <laughs> yani daha da uzun çalışabilirim hatta. Çünkü zaten aynı anda üç şey yapabiliyorsun. Tabii bu da kendine göre ağırlıkları var. Onları da çağın gereklilikleriyle kaldırıyorsun yani. Hani nasıl arabaya geçtiysek oradan birden şeye, bu ne oldu? Benzin getirdi, onu getirdi. Her şey bir şey getirdi artısı eksisiyle, ona göre farkında olmak lazım. Ee, bu hangi e, ilk işe giderken hangi dille başlardın noktası tabii şu anda yine popüler başladı. Ben başladığım zaman C Sharp'la başlamıştım. Ondan sonra Java, Android vesaire, Swift, Mate, işte Dart, Mart ilerledik. Ee, burada benim yine başlayacağım nokta, ben muhtemelen yine bir back, bu sefer arkadaşlar ben kesinlikle bir sistem engineering olmanın daha önemli olduğunu düşündüğüm için şu an tabii o zaman bunun farkında ne kadar olurdum bilmezdim ama benim bir veli abim yoktu bu videoyu çeken. Bu videoyu çeken biri olduğu için artık farkında olurdum yani. Çünkü bir adam diyor ki işte mesela sistem engineering nedir araştırdım, işte StackShare'den bahsediyor. İşte e işte Figma'nın bilmem Figma'dan bahsediyor. Diğer videolarda bahsettiğim diğer tool'lar var mesela, işte tasarım anlatan, işte çeşit çeşitli yerler var. Mobbin var mesela, ben her zaman söylüyorum. Her zaman gidip bakabileceğiniz portallardan birisi. Hani buraya gidip e, real world mesela gerçekten mesela gerçek bitmiş bir uygulamayı görüp buradan bir inspire, yani bir şey alabilirsiniz kendiniz vesaire. Ee, bu noktada ben o sistem engineer'e gideceğim yolu bir frontend framework'leriyle kesmezdim. Belki Python'la üzerine de koyacağım bir işte Go'sudur, C Sharp'ıdır, herhangi bir backend framework ile bir backend yazmaya. Yani o var sistem engineering'in ilk başlangıcıdır backend zaten. Hani backend yazmadan kolay kolay sistem engineering'e kimse geçmez. Sonradan kendi alanına yönelir. Ben orada bir backend yazma adına backend'de sık aşina olabileceğim bir dili seçerdim. Bunda biraz uzmanlaşmaya çalışırdım. Üstüne yine yan dallardan Python'ı, Python'ı falanı filanı ekleyip daha da core bir backend tarafında sistemi anlamaya çalışırdım. Veya baktım bu periyotta ki bunu yaptım yine aynısı olurdu. Sarmıyor. Veya mobil veya diyelim belki framework, U I framework daha çok hoşuma gidiyor. Bunu da o zaman yapardım. Şu anki tabii o zaman şey vardı, hani birini seç olayı vardı. Şu anki şeyde yine böyle belki kurumsal şirketler falan birini seç olayı oluyor ama burada e, birini seç noktasından ziyade birini seçebilecek kişi olma noktasına gelmek önemli. Onun için ikisini de biliyor olmak lazım bence. Ondan dolayı ben o çağda ve böyle bir videoda izliyor olsaydım Veli abi bana bunu demiş olsaydı ben muhtemelen ikisine de ya işte C Sharp'sa C Sharp, Dart'sa Flutter'sa işte nokta net, Swift ise bilmem neyse bunların hepsine bir göz atardım ve buradan bir bir takım örnekler, bir takım projeler yapar kendime bir referans noktası verirdim. Yani sorulduğunda bilgi sahibi olmak adına. Sorulduğunda bir saniye E'ye soracağım değil yani. Burada bir fikri veya bir şeyi kişinin de üretebilecek noktaya gelmesi yapardım.
Ee, devam ediyorum çok uzatmadan, uzatmamaya çalıştım tabii ne kadar. on beş dakika iyi bir şey uzatmamışız. Ee, ilk iki proje fikrim ne olurdu? İlk iki proje fikrim. Arkadaşlar ilk projem benim doktorumdu mesela. Hala bir tane dümenden videosu var. Ben her zaman için insanlara dokunulacak fikirleri ve olayları yapma ve bitirme taraftarı olurum. Bu noktada şu çağda, geçen de bunun fikrini vermiştim. Bir daha yapacak olsaydı, bir daha olsaydı dediğim nokta kesinlikle yine çağın sorunları ve çağın yapabileceklerim olurdu. Mesela şu, geçen yine bir yerde yazdım onu. Dedim ki e, ne yapılabilir? E, bu kadar fazla spor kulübü var mesela ve sonuçta Türkiye'de futbol çok popüler bir branş. Ama illa büyük bir kulüp olmasına gerek yok. Lokal bir sürü, yani yerel takımlar var. Mesela bir yerel takıma gidip işte bilmem ne mesela işte bizim burada mesela diyelim Gülsuyu var. Gülsuyu'na gittin, konuştun, dedin ki abi ben size bir tane işte web sitesi yapayım, bir tane mobil app yapayım, bir tane böyle sistem kurayım. Siz de kullanıcılara kullandırtın, buradan bir feedback alın. Mesela bak bir sistem engineering, hiçbir paraya gerek yok. Ya veya hiçbir şeye gerek yok. Çünkü onlar zaten okeyleyecektir. Sonuçta onların bize edeceği nokta yok. Ücretsiz yapacaksın. Gidip burada bir sistem engineering'i kuracağın ilk adım attın mı? Attım. Müthiş. Lokalde bir sorunu çözüm ürettin, ürettin çok iyi. Veya çalıştığın yerde iklimle alakalı veya mesela turistik yerdeysen oteller, milyonlar, on, on binlerce otel var. Eminim ki bir otele gidip bir sistem kuralım dediğinde birçoğunda da sistem yok. Kuralım dediğinde sana yok demez. Gibi gibi birkaç çözümle, birkaç sorunu bulup bu sorunu istinaden çözümlerle gidersem ben kesinlikle yine öyle giderdim. Ha, mesela gittim dedim ki ben mesela doktorum, sağlık uygulaması yapmıştım ilk denememde. Yine benzer başka şeyler yapmaya çalıştım. Diyelim ki benzer, benzeri var veya emsali var. Ben yine bir denerdim. Bu noktada benim derdim çözüm üretebilmek, çözüm üretebileceğim ve popüler hale gelebileceğim bir uygulamayı yapmaya çalışırdım. Ondan dolayı benim yazacağım şey kesinlikle o zaman da öyle olmuştu. Şu anda halkın yararına dokunacak veya insanları veya projelerle daha çok insanı görebilecek işler yapardım kesinlikle ve kesinlikle. Ee, hangi üç, bakalım ne diyor, hangi üç kaynağı kaçırma. Tabi burada şimdi bu soru da hep geliyor genelde. Abi hangilerini izliyorsun? İşte kaynaklar var, bir sürü içerik var, üç tane diyor. Mesela iyi kaçırmayacağım, e, şu çağda tabii ki kaçırmayacağım içerik yok. Yani bir, bir şey çok kalmadı aslında ortada video tutorial siteleri ama işte mesela Eget olsun, Pluralsight olsun, ondan sonra Udacity'nin free, pahalıları paralı da Udacity'nin free kursları oldukça başarılı ama zaten Medium kanalları, işte A I'nin kendi ürettiği tool'larla birlikte aslında bu tarz öğrenimler illa bunu takip edeceksin dediğim nokta kalmadı. Ondan dolayı benim buradaki bakacağım şey hangisinden kendime ne kar sağlayabilirim? Bu YouTube videolarını da izleyip kendime yorum kazanabiliyor muyum? Interview şeklinde geçiyor mu? Ben bunları referans alırdım. Ve yine e, globalde olsun, sağda solda olsun hepsini takip ederdim.
Kesinlikle. Şimdi son soruya geliyor. İlk iş alını GitHub'da ne yüklerdin? <laughs> Bunu çok severek o bu soru çok hoşuma gitti zaten şey olurken. Ben ilk GitHub'a mesela WinRAR'la proje attım. O zamanki çağda sağ olsun hocalarımız vesaire. Ee, o projeyi öyle yani herhangi bir Git tool'u kullanmak gibi bildiğin uploader gibi kullan, hani şey dosya at gibi kullandık. Şimdi orada o çağda biz öyle gördük ama şu anki çağda sıfır nokta senin için söyleyeceğim. Ben burada e, üreteceğim veya yapacağım şeylerde GitHub'ımda, özellikle GitHub'ımı ben popüler tutuyorum. Zaten seviyorum. Ben e, bireysel olsam da yapar ve devam ederdim. Burada çünkü benim bir insana gösterebileceğim en güzel yer burası çalıştığım. Ama çalıştığım dümenden bir commit atayım yeşil gözüksün olayı değil. Bunun da yapılmaları oluyor. Burada ben gerçekten bir değer üretecek yola başlayıp aynısı olsa bile dediğim gibi annenin babanın kullanacağı bir uygulama bile olabilir. Buna başlayıp bir sistem olabilir. Buna başlayıp e, bunu yüklemeye çalışırdım. Burada noktada birçok GitHub hesabında işte education, işte ne bileyim learning bilmem ne. Ya şu Ricky to do, Ricky Morty'lerden falan vazgeçerdim. Bunlar çünkü artık böyle çok standart ve bundan bir şey paylaşmanın hiç komik oluyor. Burada ben daha çok e, bunu zaten o çağda, o gün de ben anlamıştım. Bugün baktığımda da LinkedIn'e girdiğimde birileri beni görsün diye milletin herkesin kullanacağı bir şeyler yapmazdım. Ben daha değil mi, oynayabileceğim, insanlara farklılık katabileceğim şeyleri yüklemeye çalışırdım. GitHub'ımı da bu şekilde e, iyi hale getirmeye çalışırdım. Şimdi şu nokta önemli. Abi bunları söylüyorsun. Bak ben sana fikri verdim. A I'miz verdim. Soracağımız bir kişimiz daha var. Eskiden bu olmadığı için özellikle o günlerde e, biz dummy projeler, onlar bunlar bir sürü hatalar yaptık. Öyle anladık. Sen bugün bunu çok rahat atlatabilirsin ama neden bunu yaptığının da farkında olmanda fayda var. Yani bunları yapmak, kodu yazmak, paylaşmak önemli. Günün sonunda ben GitHub'a e, daha çok teknik yeteneğimi göstereceğim ki junior'lıkta veya ilk başladığımda neyin teknik yeteneği abi dümenden konuşmayalım demekte haklısın. Bir tane repo yapardım. Önce bir repoya öğrenimlerimi koyardım. Sonraki ikinci, üçüncü repoda da product bazlı yaptıklarım. Product bazlıya gerçekten o kadar çok şey gönüllülük esasıyla bulabilirsin ki bulup kendimi geliştirmeye devam ederdim. Ve bu şekilde ilerledim. Ha diyeceksin ki abi günün sonunda sen ben şimdi ben size şöyle söylüyorum. Yani üniversite sırasına başladığında K Y K kredisiyle başladık hayatımıza, öyle devam ettik. Bilgisayarımızı falan sonra sonra aldık yani. Bir doğrudan bir şey başlamış bir insan değilim. Bugün de olsa yine aynı şekilde başlıyorsam ve parasal anlamda yine ailem şükür Allah razı olsun her zaman destek oldu. Bir normal bir seviyede başlamış olsaydım. Ben e, mesela o zamanlar geliyordu böyle yüz liraya site yap, üç yüz liraya şu. Ben bunları yapmadım. Ben bunları çok yapan bir insan değilim. Bu bir ticaret şekli. Ben bu tarafa girmedim. Ben daha ürün üretmeye çalıştım. Yine girmezdim.
Ve bugün mesela o günkü şartlarda arkadaşlar çok sevdiğim, yönlendirdiğim dediğim insanların beni bir takım işlere yollayıp işte bedava çalıştırma çabalarını da gördüm. Şimdi bu çabayı da ben kesinlikle kabul etmezdim. Şu an olsa yine kabul etmem. Birçok arkadaş tabii şu an buna giriyor, gönüllülük esaslı. Bakın kendini geliştirme amacıyla veya mesela bir, bir startup olsa ve dese ki bana abi biz işte işte hayvanlara yönelik bir uygulama yapıyoruz veya şuradaki bir problemi net çözeceğimiz bir uygulama yapıyoruz ama bizim herhangi bir bütçemiz yok. Çünkü bizim de bir paramız yok yani. Ortak bir fikir çıkınca şeklinde olsa eyvallah. Ama mesela bir yere gittiniz, zaten çalışıyor sistem. E, diyor ki biz sana parayı işte yüzdelik vereceğiz bitince. Bunlara falan hiç girmezdim. Emeğimin karşılığını ben mesela günde yirmi saat çalışıp kapıya gittiğimde bana işte asgari ücret vereceğim diye komik olurdu ve kabul etmezdim ki etmedim. Yine olsa yine etmezdim. Ama tabii şöyle bir nokta var. Hayatında gerçekleri var. Hayatın gerçeklerinde şayet bana bir lira bile lazımsa o bir lira kazanmak için bazen bedel ödemek gerekiyor. O bedeli yine öderdim. Ödediğim bazı noktalar farklı yerler oldu. Bugün de olsa yapardım. Ama yazılım sektöründe kendimi bugün de o gün de arkadaşlar ben hep araştırdım. Dedim ki kim iş yapıyor, kim bu kodu paylaşıyor, niye paylaşıyor? Hani ismine, tipine, şekline bakarak hiç böyle birini takip etmedim ki sevdiğim bir şey değil zaten. Genel karakterimde yok. Bir çıkar sağlamak amacıyla da yok zaten. Çünkü ben işimi iyi yaparsam bana da değer katacaklarını düşünüyordum hep daima. Bunu yapmak adına da çeşitli riskler, çeşitli şeyler, işte hackathonlar, projeler, GitHub'da her şeyi yaptık. Bugünkü çağda olsa yine benzerlerinin birçoğunu yapardım. Bu sefer daha sağlam ilerlerdim. Tabii bu sefer de iş bulmadır, şudur, budur zorluklar olacaktı ama inanın bana ben o başladığımda iş bulacağım diye bir şey düşünmüyordum. Hayat o gün de zorluklar vardı. Bugünkü zorluklar başka bir evrede var. Her zaman için bir zorluk var. Bu evrelerinde kendine göre artısı ve eksisinin farkında olup ben artıdan giderdim. Eksiye bakayım, abi yıkıldık, abi işte G P T beş çıktı, bütün iş bitti falan bitti filan bitti. Yani bunların çok peşine düşmezdim. Ben var olanı kullanıp kendime fikirlerimi üretip kendi yorumlarımı, ürünümü geliştirecek bir insan olmaya devam ederdim. Size de bunu tavsiye ediyor olacağım. Ve son söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, sektörün içerisine gireceksiniz, inşallah her şey olacak veya zaman size bir şeyler olacak ama ben onu Instagram'da da yazdım hatta. Yani ilk iş e, güzeldir, çok mutlu eder ama yamanla belki de girmeseydim diyeceğiniz onlarca insan gördüm. Çok zorlanacağınız durumlar olabilir vesaire olabilir. Hiçbir şey son değil, hiçbir şey başlangıç değil. En güzel şey sizsiniz. Yani bir iş veya bir durum sizi değiştirmez. Tabii ki işte bir para kazanayım, annem babamın gözünde mutlu edeyim. O şey, o çok güzel. Allah inşallah kazan, bir gün alır kazanırsın o gücü ama onun devamı çok daha kötü olabilir. Yani burada şunu demek istiyorum. Sabretmek lazım, kendinizi göstermek lazım. Bazen de bedel ödeyip bazı şeyleri kabul etmek lazım. Ama günün sonunda teknik yeteneğinize globale uğraşmaya çalışıyorsanız daima bu sektörde bir yerde edineceğinizden bence şüphe yok. Zor ama e, birçok insan daha aktif, birçok insan daha ulaşılabilir eskiye nazaran. Eskiden hiçbiri daha çok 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 azdı. E, tabii sizi bu noktada bu ulaşılabilirlikte dolandırmaya çalışanlar, işte eğitim satmaya çalışanlar, bunlar olacak. Bu sektörün şu anki Yozlaşmış hali. Düşmeyin, ben hep söylüyorum. Ve açın mesela bir Flutter mı yazıyorsun, bir C Sharp nokta net mi yazıyorsun? Open source ulaşabileceğiniz bütün GitHub repolarına ulaşın. Issue okuyun mesela. En çok önerebileceğim şey Flutter reposuna gir, issue'lara bak. Kim ne açmış, nasıl yapmış, işte nokta net'teki issue'ları oku. Çözebileceğinden değil eyvallah ama olayı anlamak adına veya bir şey öğretmek adına zamanla da belki çözebilecek, contributor olacak hale gelme çok değerli olur sevgili arkadaşlar. Bu, bu dönemdeki aslında ben olsaydım dediğim nokta bu oldu. Umarım siz de buradan kendinize bir şeyler çıkartırsınız ee, arkadaşlar. Artık bir sonrakinde de ne yapmazdımı anlatacağım. O da bir sonraki zamanda gelir. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.